Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası çözümlerinde birinci dereceden eşitsizlikler sayfa 105-106'dayız. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Yüksekliği 4,6 metre olan bir depodaki tezgahın üzerine küp biçimindeki özdeş 6 tane kutu şekildeki gibi konuluyor. Tezgahın yerden yüksekliği 1,3 metre olduğuna göre kutuların bir ayrıt uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi güzel insanlar, hemen biz şuradaki bir ayrıtına x dersek şurası da x, burası da x oldu. O zaman bizim fark ettiyseniz şurada toplamda total olarak 3x'lik bir yüksekliğimiz var. Ve 1,3 ile topladığım zaman yine de 4,6'dan ne olacak? Küçük olacak. O zaman 3x artı 1,3 küçüktür ne gelecek güzel insanlar? 4,6 gelecek. O zaman canlarım buradan 3x küçüktür 4,6 eksi 1,3 yazdık. 3x küçüktür 4,6'dan 1,3 çıkarsa 3,3 kaldı. Ama burası metre. Bizden istenen şey santimetre türünden en büyük değerini soruyor. Sen bunu santimetreye çevirirsen 3x küçüktür 330 santim olur. O zaman x küçüktür buradan 110 geldi. 110'dan küçük en büyük tam sayı değeri de 109 gelir güzel insanlar. Geçtik hemen ikinci sorumuza. Ayşe, Bahar, Canan ve Derya adlı 4 arkadaşın 3'ü arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Ayşe şöyle bir şey demiş. En uzun boylunuz olmasam da Canan'dan kısa değilim. O zaman hemen devam edelim. Şöyle Canan boyu benden kısa olan en az bir kişi var. Derya Ayşe'den uzunum. Ayşe, Bahar, Canan ve Derya'nın metre cinsinden boylarının uzunlukları sırasıyla A, B, C, D olmak üzere yukarıdaki verilen konuşmalara göre A, B, C, D'nin sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Tamam güzel insanlar, ne yapacağız? Hemen birinci öncülü tekrar bir okuyalım. En uzun boylunuz olmasam da Canan'dan kısa değilim. O zaman Ayşe'nin boyu büyük eşittir C'den. Yani Canan'dan. Niye büyük eşit dedim? Çünkü kısa değilse eşit de olabilir, büyük de olabilir. Birincisi bu. Şimdi Canan da diyor ki boyu benden kısa olan en az bir kişi var. Yani Canan'ın arkasında banko en az bir kişi var. En az. Şimdi o yüzden burada kesinlikle bir harf gelecek. Ama B mi gelecek, D mi gelecek onu bilmiyorum. Ne yazmış? Ayşe'den uzunum. O zaman banko Derya geldi buraya. Şimdi bundan kısa en az bir kişi varsa B de buraya geldi. Sorunun cevabı o zaman D büyüktür A'dan. Evet. Büyük eşittir C'den, o da büyüktür B'den. Cevabımız ne geldi böylelikle? B şıkkı çıktı. Güzel insanlar.
Geçtik 3. sorumuza, hemen sorumuza bakalım. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere X artı Y, X ve Y. Bunların sayı doğrusu üzerindeki konumları aşağıdaki gibi verilmiş dedi zaten bana.
Bu ifadelerden hangilerinin değeri 0 olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın burada x artı y dediğin ifade kimden küçük? X'ten küçük. Yine aynı şekilde x artı y dediğin ifade kimden küçük? Y'den küçük. Ve son olarak x sayısı da y sayısından küçük. Peki güzel insanlar, ben buradaki ifadeden dolayı ne yaparım? X'i karşıya atarsam x artı y eksi x dediğin ifade sıfırdan küçük gelir. Yani y sayısı sıfırdan küçük çıktı mı? Çıktı. Y sıfırdan küçükse otomatikmen x de y'den küçükse ben böyle bir sıralama yaptım mı? Yaptım. Bakın ne oldu? İki sayı da sıfırdan küçük oldu ve x sayısı da y sayısından küçük geldi. Bunların toplamı, iki tane negatif sayının toplamı her zaman negatif yapar. Yani bura sıfırdan küçük geldi. Peki iki tane negatif sayının çarpımı her zaman pozitif gelir. Buranın sıfır gelme ihtimali yok. Şimdi geldik 2y'den x çıkardığım zaman sıfır olabilir mi? Olabilir. Örnek verelim. Y'yi eksi 1 alsan, x'i de eksi 2 alsan. 2 çarpı eksi 1 eksi eksi 2. Yani burası eksi 2 artı 2'den kaç geldi? Bak 0 geldi mi? Geldi. O zaman cevabımız C şıkkı yalnız 3. Geçtik
dördüncü sorumuza. Kasasının eni 35 birim olan bir taşıma kamyonuna yerleştirilen mavi renkli eş küpler ve kırmızı renkli eş küpler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Kamyonun kasasına yan yana olacak şekilde en fazla 3 tane mavi renkli küp birinci durumdaki gibi yerleştirilebiliyor. Şimdi sen geldin diyelim ki mavi yerleştirdin. X, X, X. Dördüncüyü buraya yerleştiremiyor musun? Anlaştık mı? Yani dışarı taşıyor. O zaman 3x dediğin ifade 35'ten küçük, 4x dediğin ifade 35'ten büyüktür. Buradaki mantık bu. Şimdi geldik buraya. Kamyonun kasasına yan yana olacak şekilde en fazla 4 tane kırmızı renkli küp ikinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Geldik bu sefer de şöyle yazdık. Y, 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 Y. O zaman 5.'yi koyduğun an ne yapıyor? Taşıyor. O zaman şimdi yine aynı yorum yapacağız. 4y dediğimiz ifade 35'ten küçük, 5y dediğimiz ifade de güzel insanlar ne yapacak? Tabii ki 35'ten büyük olacak. Şimdi mavi ve kırmızı renkli küplerin ayrıtlarının uzunluğu birim cinsinden birer tam sayı olduğuna göre üçüncü durumda, bak üçüncü durumda yani bir mavi bir kırmızı olacak şekilde yan yana yerleştirilmiş küplerin yanında kalan boşluk en fazla kaç birimdir? Bu boşluğun en fazla olmasını istiyorsan bunların en küçük değeri alması gerekiyor. Gelin şurayı bir düzenleyelim. O zaman 35 küçüktür 4x ise 35 küçüktür 4x ise x yerine burada 9 gelir, 10 gelir, nokta nokta böyle gider. O zaman burada farkında mısınız? Buranın 35'ten küçük olması için x yerine en fazla da zaten kaç geliyormuş? 11 geliyormuş. Bunu yazdık.
Şimdi geldik buraya. 35 küçüktür 5y ise buraya ne gelir? Tabii ki 8, 9, 10 böyle gidiyor. Ama kaçta duracak? Hemen yazalım. 4 kere 9 36 olduğu için zaten burada 9'u da almıyor. 8, 10'u da almıyor. Sadece 8 değerini alıyor. Y değeri sadece 8 oluyor. Bak dikkat ettiniz mi? Burası 40 oldu sağladı. Burası 32 oldu sağladı. Sen buraya 9 versen burası ne yapar güzel insanlar? Hemen burası 45 olur sağlar ama burası sağlamaz. Peki y'nin tek değeri var. Geldik buraya direkt hemen ne yazdık? 8 yazdık güzel insanlar. Peki x'in en küçük değeri kaç? 9. Onu da buraya geldik yazdık. O zaman 9 artı 8 artı boşluğumuza da gelin B harfini verelim ya da A harfini verin fark etmez. Boşluğa da B dedik. Burası neye eşit? 35. O zaman 17 artı boşluk eşittir 35 ise boşluk buradan kaç gelir? 18. En fazla kaçmış? 18'miş. Yani cevabımız güzel insanlar E şıkkı çıktı. Çok tatlı bir soru olmuş. Geçtik 5. sorumuza. Düz bir kuyrukta birinci sırada olan kişinin gişeye olan uzaklığı ile ard arda gelen herhangi iki kişi arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Hemen bunu bir anlayalım arkadaşlar. Geldik şöyle bir kuyruk çizdik ve bu kuyrukta şurayı da gişe kabul ettik. Burada diyelim ki bizim birinci arkadaşımız var, tamam mı? Bunun gişeye olan uzaklığı x ise bu bizim birincimiz. Sonra geldik şurada bir ikinci olan kişimiz var. Bunun da buna olan uzaklığı neymiş canlarım? X'miş. Hatta şuraya geldik üçüncüyü de çizdik. Bunun da buna olan uzaklığı x'miş. Peki Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha fazladır. Bu şimdi bununla ilgili bir yorum yapamayız. Konum hakkında bilgi vermez. Sadece uzaklık hakkında bilgi veriyor. Büşra gişeye Ceren'den daha yakındır. Dur. O zaman Büşra dediğin şey bir kez Ceren'in kesin önünde. Yani konum olarak böyle olacak. Anlaştık mı? Şurası bizim gişemiz daha yakınmış. Büşra gişeye Ceren'den daha yakın. Ceren kuyruğun sonuna Azra'dan daha yakındır. Şimdi o zaman Ceren burası bizim kuyruğumuzun sonu olursa Azra Banko Ceren'in önünde olacak. Ama Ceren, Azra, Büşra mı olacak ya da Ceren, Büşra, Azra mı olacak onu bilmiyoruz. Bak şu an Ceren kuyruğun sonuna Azra'dan daha yakın. Hem burada da sağlıyor, burada da sağlıyor. Büşra gişeye Ceren'den daha yakın. Burada da sağladı, burada da sağladı. O zaman ekmeği nereden yiyeceğiz? Tabii ki birinci öncülden. Bak Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı, Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı hemen şöyle Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha fazladır. Bak Ceren'e olan uzaklığı burada bu. Burada ise Azra'nın Ceren'e olan uzaklığı bu. E şimdi burada farkında mısınız?
Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığıyla Azra'nın Ceren'e olan uzaklığını kıyasladığın zaman bu benim aradığım şey değil. Bak tekrar söylüyorum. Burada Azra'nın Ceren'e olan uzaklığı Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığından büyük. Bak bu durumda. Bizimkinde ne diyor? Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha fazladır. Yani banko cevabımız o zaman ne gelecek? C, A, B. Kim önde? Büşra önde. Bakalım gişeye en yakın olandan tamam. En yakın olan Büşra, sonra Azra, sonra Ceren. Büşra, Azra, Ceren cevabımızda ne gelecek? D şıkkı gelecek. Burayı inşallah anlatabilmişimdir. Tekrar anlatmak istiyorum burayı. Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı, bakın bu mesafe, Ceren'e olan uzaklığı bu mesafe, buranın buradan büyük olma ihtimali yok. O yüzden cevabımız üstteki durum dedik ve ona göre yerleştirdik. Geçtik 6. sorumuza. 2x artı 3y, burada bir kutu var 6. 3x eksi 2'ye kutu 12, x artı y kutu eksi 6. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdaki gibi dik koordinat düzleminde gösterilmiştir. Buna göre eşitsizliklerde kutu ile gösterilen yerlere yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla yerleştirilmesi gereken semboller aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi güzel insanlar bakın burada hemen bizim analitik geometriden hatırladığımız bir bilgi var. 2x artı 3y eşittir diyelim ki 6 olsun. Biz bunu çizerken x'e 0 veriyorduk. 3y eşittir 6 ise y buradan 2. Geldik y'ye 0 verdik. 2x eşittir 6 iken x eşittir kaç geldi? 3. Bak x'i 3, y'si 2 olan hangisi bak? X'i 3, y'si 2. Al sana yeşil bak. Bu yeşil senin buradaki ifaden. Dikkat! Eğer nokta nokta gidiyorsa ya küçüktür ya da büyüktür. Anlaştık mı? Ya küçüktür ya büyüktür. Peki buradaki en güzel nokta 0'a 0'dır. 0'a 0 demek ki bunu sağlıyor. Yani buraya 0 yazdım mı, buraya 0 yazdım mı bunu sağlıyor. 0 6'dan büyük müdür, küçük müdür? Tabii ki küçüktür. O zaman buranın işareti küçükmüş. Geldik hemen güzel insanlar bunu çizmeye çalışıyoruz. 3x eksi 2y eşittir 12. X'e 0 verirsem eksi 2y eşittir 12'den y değeri kaç geldi? Eksi 6. Geldik y'ye 0 verdik güzel insanlar. O zaman 3x eşittir 12 ise x eşittir 4. X'i 4'te y'si eksi 6 olan yer neresi? Bak burası. Burada o zaman burası ya büyük eşittir ya da küçük eşittir. Yine 0'a 0 sağlıyor. 0 yazdığın şeyde 0 12'den küçük müdür büyük müdür? Tabii ki küçüktür. Ama bizimkinde bir de ne olacak? Düz çizgi olduğu için eşitlik olacağı için burası küçük eşit. Geldik son olarak demek ki bu ifadede zaten hangisi güzel insanlar? Geri kalan sadece bu. 0'a 0 yine sağlıyor. 0 0 yazdın. 0 eksi 6'dan nedir? Tabii ki büyüktür. Nokta nokta gittiği için de eşitlik yok. Burada böyle yazdık. O zaman cevabımız ne geldi?
Küçük, küçük eşit büyük. Küçük, küçük eşit büyük. E şıkkı çıktı. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuza baktık. Özdeş ve ölçeklendirilmiş kaplarda bulunan kırmızı, yeşil ve mavi renkli sıvıların terazinin sağ ve sol kefelerine konulduktan sonraki denge durumları aşağıda gösterilmiştir. Canlarım burası daha aşağı inmişse buradaki ağırlık buradaki ağırlıktan fazladır. Yani 1, 2, 3, 4 bölmeden oluşmuş 4 tane yeşil büyüktür. 1, 2, 3, 3 tane mavi geldi. Bunu yazdık böyle canlarım. Sonra burası daha aşağıda olduğu için bir tane kırmızı büyüktür, 2 tane yeşil. Şimdi buradaki eşitsizliği tam anlamıyla kullanmak istiyorsan mecburen şurayı bir 2 ile çarp. Ne yazacak o zaman? 2 tane kırmızı büyüktür 4 tane yeşil, o da büyüktür. Tabii ki 3 tane mavi geldi. Soruya devam edelim. Buna göre aşağıdaki denge durumlarından hangisi daima doğrudur? Şimdi daima doğrudur diyorsa biz ne biliyoruz? Bunların ilişkisini zaten biliyorduk. Aynı şekilde buranın ilişkisini biliyorduk. Ama kullanmadığımız ilişki şu. 2 tane kırmızı 3 tane maviden kesin büyük. Bakalım şıklarda bu var mı? 2 tane kırmızının boyalı olduğu, evet var. 3 tane mavi var mı? Var. O zaman 2 kırmızı 3 maviden banko büyüktür. Yani kırmızı aşağıda, mavi yukarıda olacak. Cevabımız E şıkkı geldi.
Geçtik 8. ve bu testin son sorusuna. Dikdörtgen şeklinde bir duvara aralarında boşluk kalmayacak biçimde özdeş kare fayanslar döşeyecek olan bir usta duvarı dikey çizgilerle 4 eş bölgeye ayırmış. Bakın bunları 4 eş bölgeye ayırmış. Yani şurası x bölü 4, burası x bölü 4, burası x bölü 4, burası x bölü 4 oldu mu? Oldu. Ve sonra ardından bir kenar uzunluğu 30 santim olan mavi renkli fayansları aralarında boşluk kalmayacak biçimde aşağıdaki gibi döşemeye başlamıştır. Usta şekildeki gibi önce A noktasına kadar 10 fayans. Şimdi 10 tane fayans döşedikten sonra ne yaptık? Biz buradaki birinci duvarın uzunluğundan daha küçük bir şey bulduk. Yani 10 çarpı 30 dediğin ifade. Yani şuradaki mesafeyi ben buldum. Bu kimden küçük olmak zorunda? X bölü 4'ten küçük olmak zorunda. O zaman 4 çarpı 10 40 yaptı. 40 çarpı 30 küçüktür x. Yani 1200, unutmayın burası santim dediğin ifadeden büyük olacak. Yani x dediğin ifade 1200'den büyükse A şıkkıyla B şıkkı zaten direkt kafadan gitti. Burası santimse metreye çevirirsen 12 metreden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Geldim böyle yazdım.
Şimdi devamında diyor ki A noktasından B noktasına kadar da biz 15 fayans daha döşemişiz. O zaman toplamda totalde 10 tane burada vardı. 15 tane burada var. 25 tane. Şimdi senin bu 25 tane uzunluğun, hemen yapalım. 25 çarpı 30 dediğin uzunluk, dikkat ettiysen şuradaki iki duvarın uzunluğundan büyük, 3 duvarın uzunluğundan küçük. Bak şuradakinden büyük, buradakinden küçük. O zaman ne yazacaksın? Hemen şunu yazacaksın. 2 tane x bölü 4'ten büyük, 3 tane x bölü 4'ten küçük. Peki güzel insanlar. Devamında bizim artık buradaki ifadeyle işim yok. Çünkü ben 12'den büyük olduğunu biliyorum. Bunu üstten sınırlamak zorundayım. Hemen geldim. Şu 2 ile şu 4'ü sadeleştirdim. X bölü 2 küçüktür. 25 çarpı 30 dedim. X küçüktür 50 çarpı 30. Yani x küçüktür. Tabii ki ne geldi güzel insan? 1500 geldi. Burası santimetre. Ben bunu metreye çevirirsem x küçük 15 olmak zorunda. O zaman D şıkkı olmaz, E şıkkı olmaz. Cevap C şıkkı gelir. Ve böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.